Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da evleri gözetleyeceğiz. Ama videomuza geçmeden önce abone olup bildirimleri açmayı ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet. Aa, benim yüzüme ne olmuş ya? Aa, arkadaşlar benim yüzüme bir şeyler olmuş. Hemen düzeltelim. Şöyleciğimi yüzümüzü düzelttik. Heh, heh, aa, Erva'cığım gelmiş. Erva buradaymış. Erva'm, bakar mısın şunun tatlılığına arkadaşlar? Maşallah Erva'mıza maşallah, kendisi de burada. Ve e, hello buradan Nuraycığıma ve diğer takipçilerime de selam yolluyorum. Şimdi evlerimize geçelim bakalım neler oluyor, neler bitiyor arkadaşlar. Evlere bakmak istiyorum hemencik. Abi bir tane pankart işte okumak istiyorum. Kesin abone olun yazacak. Bakın iddiaya girelim. Ah be, kaybettim arkadaşlar. Nazo ailesi yazdı. Bu da güzel, bu da güzel. Şurada da bir tane motor yanıyor ve çok ilginç. Neyse ee, hemen evlere gelelim. Burada ev yok arkadaşlar. No on iki hemen ışınlandım. Burada biri var mı? Burada da biri yok. Bu karavanda kim olabilir ya? Şuralara falan da bakalım. İnsanlar falan var mı? Burada çok bu e, semtte bir sürü ev varmış bu arada. Burada da bir evimiz yok. Bir de şu tarafa bakalım. Burada da ev yok gibi arkadaşlar ya. Allah Allah. O ne lan öyle? Buraya çıksak mı ya? Erva ne yapıyorsun? Erva! Aman Allah'ım. Ay aşağı atladı. Hii. Erva iyi misin? Aman Allah'ım. O vallahi yemin ederim yukarıda birileri var arkadaşlar. Baksana millet oha yukarı çıktı. Burada mı oturacaksın? Evet, ne yapar? Abo Erva kız attı aşağıya. Atamadı mı? Erva kime attın aşağıya? Ay Erva banlandı mı canım Erva benim? Kız da aşağıya atladı. Abo bu ne böyle? Oturalım demiş. İn ablam in. İn ablam, banlıyorlar in. Aman <laughs> öyle bir şey olabilir mi ya? Dur boyumu küçülteceğim. Boyumu küçültelim arkadaşlar. Oo. Böyle daha hızlıyız. Bu kız ev sahibi değil mi? <gasps> Beni banlayacak. Kaç. Koş. Hoş geldin Beren demiş. Hoş bulduk kankalar demiş. Bak görürsün ne kadar da iyi arkadaşlıkları vardı arkadaşlar. Bu kız banlıyor. Bu kız vallahi billahi banlıyor. Ervam nerede benim Ervam? Ervam yok. Erva. Erva nereye gittin Erva? Erva neredesin Erva? Durun. Yavaş yavaş yukarı tırmanıyorum. Sıkıldım, ne yapak? Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz ya? Aa. Aa, ablam çok yukarı çıkma. Çok yukarı çıkma. Banlayacak vallahi banlayacak. Atlayın abi aşağı. Atlayın atlayın. Abo ilk defa böyle bir evi gözetliyorum burada arkadaşlar. Çok zor buradaki evleri gözetlemek ve yukarıdaki evleri. Bilmem demiş. Aslında kolaydı böyle. Direkt buradan izleyebiliyorsun. Lan kız burada yanımda! Kız burada yanımda! Ay az kalsın beni banlayacaktı ya. Vallahi az kalsın beni banlayacaktı. Vallahım bu ne? Araba getirmişler buraya. Araba ters ters gidiyor. Aa Erva'cığım katıldı bana. Erva demek ki oyundan çıkmış arkadaşlar. Ben diyorum Erva Erva nerede? Evet.
Çıkma Belinay. Belinay çıkma, banlanacaksın Belinay. Örümcek. Örümceği alacağım. Oha aha aha. Lan lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kadar ağırsın Deren ya. Ne kadar ağırsın ya.
Yanana yandım.
Vallahi bak adam banlanacak, hala gidiyor arkadaşlar oraya. Tamam sakiniz sakiniz sakiniz. Eve giriş yapacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Elime hemencik şey poşetimi aldım. Kapısı da açıkmış zaten. Bismillah derken. Lan içeri düştüm ya. Vallahi içeri düştüm ya. Üf, olacak iş mi bu ya? İçeri gittim ya. Nasıl çıkacağım ben buradan? Buradan zıplar mıyım acaba? Şöyle şuradan şuraya zıplasak. Ha, burada zıplasak. Allah Allah. Şimdi buraya düştüm ya. Beni yardım edin. Beni alın. Beni alın. Belinay al beni. Aha Belinay götürüyor arkadaşlar herhalde. Hadi Belinay yapabilirsin. Hadi aslanım benim be. Aslanım benim. Mükemmelsin Belinay. Tam içeri gireceğiz bu sefer. Erva'la birlikte başaracağız bunu. Bismillah. Kapıyı kilitli kapatmışlar. Hii, perdeleri de kapattılar. Erva'cığım hazır mısın? Giriyoruz. Bismillah. Oğlum kapı açık lan. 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 Aa, kaçtık vallahi kaçtık. Kaç kız kaç kız kaç kız. Geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Burayı saklansam. Hmm. Ya görürse? Vallahi görmedi. Vallahi görmedi. Erva neredesin Erva? Erva yaklaş. Erva orada gözüküyorsa çabuk gel şuraya. Aman Allah'ım. Erva! Erva ne yapıyorsun? Kız gelecek. Bak hala oturmuş burada. Oturmuş burada. Oh yazıyor bir de. Kalk kız. Kalk kız. Bu ne böyle? Oo, altta da savaş çıktı herhalde arkadaşlar. Öyle bir ses geliyor ki. Bakayım buradalar mı? Vallahi burada adam var. Bu kadının evi galiba. Bu adam zaten bizi banlayamaz. Nasıl da kaçıyor Erva'ya bak. Erva'cığım gel. Erva koş. Erva koş. Bunu da nereye saklansam ben ya? Burada saklanacak yer de yok arkadaşlar. Şu sandalyenin arkası olur bence. Lan! Sandalyeye oturdum. Tamam iyi böyle. İyi böyle. iyi böyle gözükmüyorum. Adam burada sütünü mü içiyor? Ne içiyor? Milkshake'ini içiyor arkadaşlar. Bu yüz ifadesi ne böyle ya? Bu ne böyle ya? Gerçekten Erva yazmış. Kız nerede acaba? Aa, kız geldi. Kız oturuyor. Kızın tipi de yani çok şey değilmiş. Ablam ne yapıyorsun? Erva yazma bak, bizi belli edeceksin. Bizi belli edeceksin. Haydi Şeyma. Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz? Hadi Dubai. <gasps> Botoksu gördüm. Vallahi botoksu gördüm. Dubai İbo değil mi la? Aman Allah'ım. Erva! Erva saklan Erva. Hii, adam düştü ya. Adam düştü. Adam koltuğa yatıyor. Allah kız gelmiş, kaçsanıza. Lan vallahi kız gelmiş ya. Atla aşağı, atla atla. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ay ay adamlara bak ya. Arkadaşlar biz nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Hiçbir fikrimiz yok. Dubai İbo ile birlikte. <laughs> Çakma İbo. Çakma İbrahim.
Gel şuraya açım. Beni mi yiyeceksin? Ya bu kız ne böyle örümcek beni yiyor arkadaşlar ya. Ham yazdı. Vallahi. Ya, çok tüylüsün. Olmaz. Olmaz. Gerçekten örümceklere karşı bir şeyim var arkadaş. Aha. Evet tamam. Bilmiyorum, çıkabiliriz. Lan nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
Nereye gidiyor? Ad- adamlar gidiyor. Adamlar gidiyor. Ulan bizim de gitmemiz lazım. Acil durun, araba çıkaracağım ben de. Hemen. Araba araba araba. Erva ne yapıyorsun? Aa! Aa! Ezdi beni. Vallahi ezdi beni. Ezdi beni. Ezdi beni. Erva. Erva. Erva adam eve getirdi beni ya. <laughs> La evde ne yapıyorum ben ya? Ya sen ne böyle, bu profesyonellik nereden geliyor ya? Oradan oraya, oradan buraya. Sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Allah Allah. Beni var ya arkadaşlar oradan oraya bir sürükledi. Oradan oraya bir sürükledi, görmeniz lazım gerçekten. Nereye gittiler bunlar ya? Bulmamız lazım bu arada onları. Hmm, botoks, botoks. Sür, atla gidiyoruz botoks. La beni almadın. Heh. Aha, aha, aha. Binemedim. Vallahi bindim, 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 bindim. Çıldıracağım. Biz bu şekilde gidemiyoruz arkadaşlar. Biz bu şekilde asla gidemeyiz. Asla. Benim onları bulmam lazım. Neredesiniz? Botoks! Botoks götür beni onlara botoks. Adam kaçıyor ya. <laughs> Ben asla binemeyeceğim buraya herhalde arkadaşlar. <laughs> Gerçekten ben buraya binemiyorum. Allah razı olsun. Koş. Lan! Lan kütüphane gidelim. Oha! Oha! Oha, ben buraya yatacağım abi. Yatacağım. Aa! Aa! Ezdiniz beni. Ezdi beni sarı araba. Ezdi beni sarı arabaya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yazık değil mi abi bana? Niye beni eziyorsunuz? Niye beni eziyorsunuz? Nasıl insanlarsınız siz ya? Hangi sarı araba? Aa, Erva diyor ki ne yaptınız? Allah razı olsun. Ühühühü, ağlıyorlar. Ağlıyorlar. Hastaneye demiş. Bizden mi bahsediyor? Başka kimden bahsedeceğim acaba? Çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Ben burada abi baygınım, beni. Niye sepete atıyorsunuz? Abi götürsenize beni hastaneye ya. Ne yaptınız siz? Abla. Abla ya ablanızı. Neler yaptı? Oha kız beni aldı. Vallahi kız beni aldı. Arabaya bindiriyor. Oo. Araba uçuyor. O İsmail de ezdiniz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bunlar bu ehliyeti vermeyin arkadaşlar buna ya.
Buna elimi neymiş? Yüzsüz karı mı? Aa, aa. Tabii hastaneye götürülüyorum şu an. Arkada e, ambulans var ama biz tabii ki de yürüyerek gitmeyi tercih ediyoruz. Ambulans binmek no. Yürüyerek gitmek yes arkadaşlar. Evet ee, ve hastaneye geldik galiba Dubai İbo'cumuz ee, doktor olacağını düşünüyorum ki beni böyle bir salladı ki arkadaşlar yere düşecektim az kalsın. Yani böyle bir yere düşme olamaz yani. Bu nedir böyle ya? Bu nedir böyle ya? Ne olmuş hastaya? Ne olmuş oraya? Ezdiniz beni. Şeyma niye ezdiniz? Onu yazmış. Bak ağlıyor kız. Ne olmuş hastaya? Ne oldu? Hala hala adam hala neyin ne olduğunu bilmiyor arkadaşlar. Benim bu kadar kişiyi ağlattınız. Yazık değil mi? Bu kadar kişiye niye ezdiniz yazmış onu. Heh, aferin Erva, niye ezdiniz diye hesap sor Erva. yedi tane kemiği kırılmış. Oo, ne yaptınız ya? Ezmedim ki demiş. Ezdiniz beni ya. Kesinlikle bu kırıklarım Erva'nın beni atmasıyla oluştu arkadaşlar. Arabayla ezmesiyle alakası yok. Çarptın ona niye demiş. Niye çarptın? Yalan diyor. Beni, benim annem yok. Bak beni evlatlık alın. Kalacak kalacak yerim yok. Yerim yok benim. Duydunuz mu benim? Benim kalacak hiçbir yerim yok. Rahat konuşuyorsunuz bu kadar. Evet aynen öyle Erva, doğru söylüyorsun. Niye bu kadar rahat konuşuyorsunuz ya? Kalacak yeri yokmuş. Mesela sahiplerinin evinizi açın o demiş. Helal olsun. Helal olsun. Ne olmuş kıza, kim ezmiş? Ah be botoks. Öyle ödeyin masrafları demiş. Adam doğru söylüyor arkadaşlar. Erva doğru söylüyor. Gerçekten doğru söylüyor. Ee, Nazo'nun babaannesi. Kız benim babaannem mi varmış botoksa? Bir babaannem misin? İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Öderiz demiş. Beni ne yapmış? Evimde kalma mı ister mi? Ben neredeyim abi? Oo, İsmail'in sırtına binmişim. İsterim isterim. Alın onu hadi. Al beni, al beni. Al beni. Beni al, beni al. Aa, aldı herhalde. Vallahi aldı gidiyor. Vallahi gidiyor. Başardık arkadaşlar. Başardık. Başardık. Ay her yerim acıyor. Vallahi her yerim acıyor. Oğlum yavaş ya. Arabaya botoks binmiş bak bizden önce ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Eve gidelim. <laughs> Bu ne böyle? Adamlar buraya çıkmış ya. Aa, beni bıraktı. Lan yine mi ezeceksiniz beni? Yine ezecekler beni ya. Ay böyle bir şey olabilir mi ya? Aha evet demiş. Yavaş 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 yavaş. Böyle bir şey olabilir. Dubai İbo da ezdi, bu ne ya? Arkadaşlar bu dikkat edin, Brookhaven'da yürürken falan arabalar çarpıyor yani. Bakın bu üç oldu, dört oldu veya bilmiyorum. Dikkat, örümcek olan Marco herkesi yiyor demiş. Aman Allah'ım. Beni de yedi arkadaşlar. Oha! Tırmanabiliyorum. Oo, atıma bakın nasıl da geliyor hızlı hızlı. O babaannemi de alalım. Dur, baba annemi de istiyorum. Heh, o da gelecek kalacak burada. Duydun mu? Duydun mu?
O da kalacak burada. Artık kalkmanın zamanı geldi. Babaannen kim? Bu. Bu abi bu. Bu. Bu ve bu. Bu da. Bu da olacak. Bu da olacak. İkisini istiyorum. Duydunuz mu? Aha biri banlandı. Of tamam. Ne yazmış? Şeyma bakarım ya demiş. Sen bakacaksın ben değil. Allah Allah. Baksın kuzuma. Benim babaannem yaşlı bu yaşlı bu arada. Ee, babaannem yaşlı. Ona da bakın. Ona da bakın. Ne yazmış? Oy bellerim ağrıyor demiş. Görüyor musunuz? Yemek ister misiniz? Evet. Evet. Olur. İsteriz abi. İsteriz. Niye istemeyelim? Oturayım bari şurada. Ee, oh mis gibi. Ya ben de lütfen demiş. Ebru'yu da alın, yazıktır günahtır ya. Yazıktır günahtır. Görüyor musun ne kadar düzgün. He burger alırım demiş. Babaanne, babaanne.
Amca işeyecek buna. Ha onu geçtim ben.
Burger sana sağlıksız değil mi? Allah Allah. Adam burger diyor ya. Lan nereye gitti benim atım? Atım yok oldu. Aa orada. Lan! Ah geldi. Aşağı atladı zannettim ya. Masaya oturun gelin. Bir masaj yapsın Şeyma. E, bellerim tutuldu. Sus şeker yok bende demiş. Şeyma baba anneme masaj yapsın. Heh. Yapsın. O kadar ezdiniz beni. Masaya gelin demiş. Yiyelim abi, ben burada yemek istiyorum. Heh. Yemek istiyorum. Oğlum ne oluyor, birileri banlanıyor ya. Lan! Babaannem nerede? Babaannemi mi banladılar? Aman Allah'ım. Babaanne! Baba... Babaanne? Aa. Sadece bir kişi sadece. Baba annem nerede? O olmadan olmadan yaşayamam. Yemek yemem. Yemek yemem. Dışarıda yazmış babaannem de bak. Of Şeyma git getir babaannesini demiş. Getireceksin yoksa gider alırım. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Aa! Aa, çıkılmıyordu arkadaşlar dışarı. Ne yapmış? Atı alırım sadece. Ya niye atıyı? Biz çarptık biz bakacağız demiş. Adam doğru söylüyor. Baba annemi de al. Al dedim. Yoksa sizi şikayet ederim. Yoksa sizi şikayet ederim. Hapse girersiniz valla. Hapse girersiniz. Heh, ben bakıyorum zaten demiş. Vallahi hapse girersin ha, karışmam. Karışmam. Hapse boylarsınız yani. Bütün o mutlu aile tablonuz. Sen de otur yemeğini ye. Aa, emir vermeyin bana. Ben çok küçük tehlikeli bir çocuk olabilirim ama emir istem. Aa babaannem geldi. Aha. Babaanne, babaanne.
Ye babaannem, ye baba annem yemeğini, yemeğini. Heh. Yesin yesin. Oh. Oh. Bu merdivenden çıkmak ne zormuş ya diyor. Adam doğru söylüyor. Benim atım nerede? Atım nerede? Örümceğim nerede? Nerede benim atımla örümceğim? Biz böyle anlaşmadık ama. Biz böyle yeter. Onları almayacağız. Ne demek almıyorsunuz ya? İkisinden birini alacaksın. Dışarıda. Ulan, ulan kim bana şey yapıyor lan? Kim bana şey yapıyor? Ben bu aradan geçmez miyim şimdi? Ben bu aradan geç... Aha geçtim vallahi. Gidip almaz mıyım ben bunları? He. He. Gel Erva. Erva'yı alıp götürüyorum arkadaşlar. Ee. Ee. Aa! Ben galiba banlandım. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ya ne yaptım ben size ya? Gidip şikayet edeceğim. Vallahi bunları şikayet edeceğim. Olmaz böyle arkadaşlar. Ne yazmış NazanNur? Aşireti her yerde. Helal olsun İsmail. İsmail sana bu, bu e, yaptığın şeyden dolayı vallahi tebrik ediyorum sana İsmail'cim. Yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz. Döndürü döndürü dürü dön. Döndürü döndürü dürü dön. Döndürü döndürü dürü dön. Nasılız? Bence babaannem! Babaannem! Babaannem niye atlıyor yere? Babaanne? İyi misin babaanne? Öyle bir... Aa buradaymış tamam. Kız öyle atlanır mı aşağıya ya? Ne yazmışlar? Benim canım acıdı. Benim kaç kere Şeyma... <gasps> Ne yaptınız siz? Benim atıma he? Ne yazmış? Böyle kafana göre çıkıp birilerine getirme. Benim atıma siz ne yaptınız? Ne yazmış? Büyük annem veya at hangisi? Ya teşekkür yavrum, evinizi açtınız demiş. Ya babaanne bunu nasıl atarsınız? Ya bu ne ne fark eder abi ya? Üç kişi olsak ne olur? Ya ben bir, bir olsa bir örümcek daha getirecektim eve ama atı atacağım demiş. Olmaz. Olmaz. Şeyma kötü birisin sen demiş. Ağlattınız. Ağlattınız onları, evinizi polislere bastıracağım. Görürsünüz. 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 Biz bakarız ata demiş. İyileştiğinde gidersin ama. Hmm, ben bir gidip şikayet olayım da görün siz. Polisler! Gelin eve! Polisler! Polisler! Nasıl çıkacağım ben buraya? Yürü babaanne gidiyoruz. Yürü. Yürü baba anne gidiyoruz. Gigi ben niye yazamıyorum ya? Ne yazmış? At bizim, sen bakıyorsan ata at at deve. Ne diyorsun ya? Yürü babaanne, istenmediği yerde giden duramayız. Yürü. Aa! Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bir şeyler oluyor.
Gerçekten ee, bir şeyler oldu. Hiçbir şekilde anlamış değilim. Nereye gittiler bunların evi? Neredeydi burası? Heh. Haydi polisler. Polisler. Gidiyoruz. Döndürü dürü döndürü. Polis, hemen kıyafetimi giymem lazım arkadaşlar. Nerede benim polislik kıyafetim? Ee, hemen polis oldum. Elime de bir tane alıyorum silahımı. Şöyle silahlarımı da aldım. Hadi gidiyoruz. Koşun! Koşun! Allah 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 Allah. Teslim olun. Banlıyor lan. Banlıyor. Vallahi banlıyor. Teslim ol. Al al seni vurayım da gör. Al. Ulan N P C adam. Bunları hak ediyorsun. Al al sana al al al. Al iki N P C adam sizi. Alın alın. Allah saldırı. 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 Aferin ablam koy. Koy. Üst kata bakın arkadaşlar. Halini gördünüz mü? Durun ben ne yapacağım. Ben de saldırı yapacağım buraya. Aa! Oğlum ne güzel de tam bak görüyorsunuz değil mi? <laughs> Ya ne güzel saldırı yapacaktım ya. Banlandım. Neyse yapacak bir şey yok. Emekli polis. <laughs> Ay çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok sevdiğiniz bu tarz videolar varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.